Güzel ışık buldum. Çok güzel ışık buldum.
E ne yapalım şimdi?
Merhaba hepinize arkadaşlar. Enerjik ben, hasta ben ama gezmesinden de ödün vermeyen bir ben. Bugün biz Gouda'ya gidiyoruz. Peyniriyle ünlü olan küçük, çok tatlı bir yer. Bakalım. İlk durağım olan Cheese Experience'a geldim. Peynirlerini deneyeceğiz. Şöyle bir menü var öncelikle. Cheesecake yiyebilirsiniz. Peynir tabağı alabilirsiniz. Sandviçleri var, onlardan alabilirsiniz. Peynir tabağı almak istiyorum dedim. Yanına da tabii ki şarap alacağım gibi duruyor. Bakalım.
Sen bu işi biliyorsun be abi.
Şöyle çok güzel avizeler var arkadaşlar. Peynirden yapılmış. Ben biraz yüksek bir yere oturdum. Buradan dışarıyı da izleyeceğim. Şöyle bir pencere manzaram var. Bu arada boyun gibi bir şey bu sanırım. Buna bakacağız. Aa.
Anladım abi.
Ne içilir? Neyle doğranır? Ne diyor? Hepsini kategorize ettim. Burada işte blue cheese'ler, herb cheese'ler, işte fondue cheese, hard cheese, cheese toast'ları, cheese'le ne iyi gider, keçi peynirleri, French peyniri, beyaz peynirler, peynirle yapılan yemekler, krem peynirler. Şurada da Dutch cheese'leri var. Bu da onların özel birası diye düşünüyorum.
Biliyoruz da konuşuyoruz kardeşim.
Other cheeses are just young cheese, 1 month old cheese, but then with some spices. This one is with herbs like paprika, onion, and garlic. The middle one, the orange red one, is cheese with chili peppers inside. A little bit spicy, I think not for you. And then the green one, what do you think it is?
Okay. I don't have any idea.
It's pesto cheese. You can try, yeah.
Oh, pesto, yes.
And this is our most sold sauce in the shop, but that's mustard dill.
Yes.
Yes. Bon appetit.
Okay. Şimdi az önce anlattı bana. Şu bildiğiniz bir yıllık bir peynir. Şu 6 yıllık bir peynir. Şu biraz acı, biraz çili. Sana uygun değil bence dedi. Nereden anladı benim acı sevmediğimi? Bilmiyorum. Sordu ne düşünüyorsun dedi. Pesto diyeceğim ama adı aklıma gelmedi. Sonra hiçbir fikrim yok dedim. Dedi ki pesto yeşil görüyorsun ki dedi. Şunda da işte paprika falan filan varmış biraz. Şunlar da masa tarzı krakerler. Bir de şöyle bir sos var. Şarabımı yanına aldım. Roz içebiliyorum arkadaşlar ben sadece. Çünkü roz şarap seviyorum.
Ama bize ne bundan?
Haydi deneyelim. Bu peynir, yani Gouda peynir olarak da bilinen bu peynir yıkanmış teleme diye de geçiyormuş.
Islandıkça uzayan bir peynir. Şu an bir tanesini denedim. Efsane, muhteşem. Peynirlerin yarısını bitirdim. Bir yıllık olanı yemeye kıyamıyorum çünkü gerçekten çok güzel. Şu sosunu çok beğenmedim. Zaten bazı insanlar çok beğenmiyormuş bu. Çocuk çok tatlı. Sürekli gelip hani bir şey ister misin, her şey iyi mi, her şey yolunda mı diye soruyor.
Bize ne bundan?
Tek başınıza da gelebilirsiniz buraya. Eğlenebileceğiniz bir sürü şey var. Mesela şimdi şunu buldum. Şöyle bir oyun bu. İçinde kartlar var. Tabii arka planı düz böyle. Şöyle dizdim. Şimdi kendimce oynuyorum. Bunun aynısı... Aa. Evet, işte bu. Buldum.
Aferin benim çalışkan kızım.
Ben tabağımı bitirmek üzereyim.
These cookies made liquor It's very sweet also.
I love that one.
Yeah, very sweet taste.
Oh, okay. It's the stroopwafel liquor. Ah, okay. Ben tabağımı bitiriyordum. Likör denemek ister misiniz? Ben dedim ki neden olmasın. Stroopwafel çok ünlü zaten Hollanda'da. Onun likör hali. Şimdi ben önce şarabımı bitireceğim. Sonra da bunu içeceğim. Ama ne olacak bilmiyorum. Yani kalan geziyi anlatabilir miyim hiç bilmiyorum.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Buraya bayıldım. Dünya haritası koymuşlar. Şöyle toplu iğneler var. Göremiyorsunuz şöyle. Avrupa'dan bayağı gelen insan olduğu için doldurmuşlar. Böyle gelen insanlar tatlı tatlı buraya nereden geldiklerine iğne koyuyorlar ve böyle güzel bir görüntü oluşuyor. Bir de şöyle bir şey var. İşte ana olarak buraya yazıyorsunuz. Ben de şimdi Türkçe yazacağım. Bir de kalp. İngilizcesini de yazayım dedim ve imzamı da atıyorum. Cheese Experience efsaneydi benim için. Gerçekten karnım böyle tam doydu. Likörü de çaktım. O yüzden şu anda hiç üşümüyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Kendimi de hiç hasta hissetmiyorum. Gezeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Burası Goudaweg. Burada Gouda'da üretilen ürünlerin tarihi hakkında bilgiler bulunuyor. Goudaweg'in hemen karşısında da Stadhuis denen belediye binası bulunuyor. 1450'lerden kalma hala sapasağlam duran tarihi bir bina. Şimdi de Aziz John'un kilisesindeyiz. Kilise devasa büyük bir yapı. Katedralin karşısında Gouda Museum'u bulabilirsiniz. Şurada şöyle çok güzel bahçesi olan bir giriş var. Orada küçük bir ev var. Bu tarafta da yine Gouda Museum'u görüyorsunuz. Church'ün diğer karşısındaki şu evlere bayıldım.
Tam benlik. 51 insanın yaşayabileceği kadar.
Buraya da kar yağdı mı kalkmıyor kardeş ya. Mecbur göç edeceğiz. Kalk denize girmeye başladı, biz burada soğuktan donik. Elazığ'a gideceğiz.
Petit petit. Allah'ım şu balkona bakar mısınız? Visbank. Böyle yazıyor. Ben de Visbank diyeceğim. Burası 1588'den kalma. Şurada da bir tane var. Ve iki kapılı galeri olarak çevirdi Translate. Ben Gouda'ya bayıldım arkadaşlar. Evler, meydanlar, ara sokaklar gerçekten bir kraliyet mi diyeyim. Eski zaman filmi çekebileceğiniz bir yer. Şimdi yine öyle bir sokak göstereceğim size. Buradan böyle giriyorsunuz. O ne lan?
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Ay korktum. Böyle bir yer var. Hoffman Stitching. Ay bok gibi telaffuz ettim yalnız. Galiba burada biri kendini asmış. Onun anısına da şöyle bir şey yapmışlar. Bir de arkadaşlar sadece benim geçebileceğim 44 kilo olduğum için artık şöyle geçitler var. Bu nereye gidiyor acaba?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Yok be, kimsenin evi değil, böyle bir ara sokakmış. Bu güzel manzarada Meseumhaven olarak geçiyor. Kanal üzerinde şurada bir museumumuz var ve birçok tekneler var. Son iki yer kaldı arkadaşlar. Ama şarjım 5. Yetişeceğim. Çekeceğim oraları da size.
Tamam, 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 zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Kapatmadı, tamam. Sakin ol. Kapatmadı, bir şey yok.
Burası da Molen De Roode. Hollanda'nın en eski un değirmenlerinden birini görüyorsunuz. Az önce gördüğünüz değirmenin bir benzeri Grote Volmen adında bir değirmen daha var. O da hemen diğer tarafta 3 dakika yürüme mesafesinde. Artık onu da arayıp bulup siz gezin çünkü benim şarjım bitti, pilim bitti. Ben gidiyorum. Berna Kaçar. Elveda diyorum. <laughs>